Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere XİAOMİ REDMİ telefonlarda şifre ile ekran kilidi nasıl ayarlanır, şifre ile olan ekran kilidi nasıl kaldırılır göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Ayarlar seçeneğine giriyoruz. Hemen yukarıya alıyorum sizin için. Bakın parmak izi, yüz verisi ve ekran kilidi diyor. Buraya tıklıyoruz. Ekran kilidine tıklıyoruz. Şifre. 4 veya daha fazla harf ve rakam giriyorsunuz arkadaşlar. Şifreyi muhakkak hatırlayın. Yoksa verilerinizin her birini kaybedebilirsiniz. Anladım diyoruz. Şifremizi belirliyoruz. Mesela ben 51 51 yaptım şifremi. Devam et dedim. Tekrar 51 51 yapıyorum. Tamam diyorum. Parmak izi istemiyorum. Evet, şu anda ekran kilidimiz açık arkadaşlar. Şifre olarak 4 tane şifre olarak yaptım ben. Siz isterseniz daha fazla rakam ya da harf yapabilirsiniz. Bunu iptal etmek istediğimde de aynı işlemi yapıyoruz. Ekran kilidine giriyoruz. Şifremizi isteyecek bizden. Şifremizi giriyoruz. İleri diyoruz. Ekran kilidini kapat seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Ve ekran kilidimiz kapandı. Bu videoda sizlere XİAOMİ REDMİ telefonlarda şifre olarak ekran kilidi nasıl konulur ve nasıl açılır göstermeye anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.